Herkese merhaba. Şu anda İzzet Baysal Mahallesi'nde tamamlamış olduğumuz Sultan Konağı projemizdeyiz. Sultan Konağı projemiz yirmi adet üç artı bir daireden oluşmakta. Şu anda Sultan Konağı projemizin e, bina girişindeyiz. Yine bina girişini e, yeşil bitkilerle beraber e, tamamladık, oluşturduk. Buradan yine giderlerimizin mazgallarını yerleştirdik. Giriş kapımıza doğru devam edersek eğer, şu anda giriş kapımıza gelmiş bulunmaktayız. Burada yine bir e, görüntülü konuşma diyafon sistemimiz var. Buradan hemen şifremizi girelim ve binamızın içine girelim. Binamızın içine girdiğimizde hemen sağ tarafımızda e, bizi bambular karşılıyor. Hemen burada yine bir tane büyük böyle boydan bir aynamız var. Yine aynı şekilde. Yine posta kutularımızın olduğu alanlar ve yine burada da peyzajımızı tamamladığımız bina giriş holümüzü bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Buradan asansörümüze doğru devam ettiğimizde ise hemen asansörümüze burada bulunan tuşa basarak istediğimiz kat ve e, daireye ulaşmış oluyoruz. Sultan Konağı dairemizin giriş kapısındayız şu anda. Hemen dairemizden içeri girdiğimizde burada bize bir tane e, gövdesi siyah, yine ahşap desenlerin olduğu ve kulbun da siyah olduğu bir kapımız karşılıyor. Hemen bizi burada bir tane aynalı boydan bir tane dolabımız karşılıyor. Bu dolabın içerisinde yine ayakkabılık yerimiz burada mevcut. Biz değerlendirebildiğimiz bütün alanları değerlendirmeye çalışıyoruz dediğim gibi. Hemen kapımızın burasında bir tane görüntülü diyafon sistemimiz var. Buradan aşağıdan gelen kimseyi görerek buradan elektronik olarak şifreyle açabiliyoruz. Hemen yine bu tarafımızda bir tane daha böyle portmantomuz var. Askılıklarımızın olduğu. Yine aynı şekilde burada raf sistemimizin olduğu. Hemen karşı tarafında da bir tane böyle aynalı portmantomuz var. Oldukça kullanışlı ve gerek, gerektiğince fazla bir portmanto bu dairemize biz kullandık. Sultan Konağı projemizin mutfağındayız şu anda. Mutfak dolaplarımız oldukça çekmecelerimiz geniş ve kullanışlı olacak şekilde dizayn edildi ve tasarlanıldı. Yine musluklarımız E C marka. Burada Ankara için doğalgaz hazırlıklarımız mevcut. Yine enerji sistem, enerji için hazırlıklarımız burada tamamlanmış bulunmakta. Devam ettiğimizde hemen bu şekilde burada buzdolabı yerimiz hazırlanmış durumda. Ve yine aynı şekilde burada fırın yerimiz, fırın için enerji sistemi ihtiyacımız hazırlanmış durumda. Ve buradaki raf sistemlerimiz burada mevcut. Ve yine aynı şekilde kullanabildiğimiz her alanı kullandığımız için biz burada bir raf sistemimiz mevcut.
Yine aynı şekilde burada prizlerimizin yeri ve enerji T V ünitesi yerlerimiz burada mevcut. Buradan mutfak balkonumuza geçtiğimizde ise burada oldukça geniş bir balkonumuz mevcut. Burası yeterli düzeyde genişlikte. Burası kış aylarında hem kış bahçesi olarak hem de yazında, yazında bu cam balkon sistemini açarak burada nefes alabileceğimiz, ayrıca dışarıya çıkmadan nefes alacağımız bir alan oluşturduk biz burada. Burada yine aynı şekilde kombi için hazırlıklarımız tamamlanmış durumda. Burada yoğuşma giderimizi biz buraya koyduk. Buradaki ayrıntı önemli. Yine T V ünitesi ve ve enerji ihtiyacı karşılaması için e, prizlerimiz burada mevcut. Mutfak balkonumuzdan mutfağımıza doğru devam ettiğimizde mutfağımızdan salonumuza doğru geçiyoruz. Salonumuzda T V ünitesi hazırlıklarımız her iki tarafta da mevcut. Bunlar e, aynı düzeni bozmak istediğimizde ya da farklı bir e, oturma düzeni oluşturmak istediğimizde e, o olanağa e, ihtiyacımıza karşılık verebilmesi için bu şekilde düşünüldü. Ve yine burada derzi parkelerimiz ve beyaz süpürgeliklerimiz devam etmekte. Biz salonlar, salon kapılarımızda e, yine camlı bir kapı kullanıyoruz bu şekilde. Salonumuzdan antremize geçtiğimizde hemen bizi burada bir tane kilerimiz karşılıyor. Kilerimiz e, oldukça geniş ve kullanışlı. Ve burada da yine kilerde ulaşabilecek enerji ihtiyacını karşılamak için burada yine prizimiz, enerji ihtiyacını karşılayabilmesi için buraya yerleştirdik prizimizi. Hemen kilerimizden çıktığımızda burada bir tane prizimiz var. Bu prizimizi biz burada holde ve antrede herhangi bir enerji ihtiyacını lazım olduğunda, yani herhangi bir enerji ihtiyacı ihtiyacı olduğunda buradaki prizden direkt ihtiyacı karşılayabilmesi için bu prizi buraya koyduk. Yine E C marka peteklerimiz, yine her zaman biz E C marka peteklerimizi kullanıyoruz. E C musluklarımızı kullanıyoruz. Hemen antremizden burada Alaturka e, lavabomuz var. Alaturka tuvaletimize geçtiğimizde hemen burada alt tarafında yine büyük çekmeceler, büyük kullanılabilecek malzeme için alanlar ve yine E C marka musluklarımız ve burada da yine aynı şekilde raf sistemlerimiz, ihtiyaçları karşılayabilmesi için raf sistemlerimizi buraya yerleştirdik. Ve burada da yine e, V C'de enerji ihtiyacını karşılayabilmesi için prizimizi de buraya yerleştirdik. Buradan V C'mizde yine aynı şekilde Alaturka V C'mizde yine bir döndürmeli musluk değil de bu şekilde bir musluk tercih ediyoruz. Hem hijyen açısından hem de daha kullanışlı olduğunu düşündüğümüz için bu şekilde tercih ediyoruz. V C'mizden yine antremize geçtiğimizde hemen karşı tarafımızda bizi oturma odamız karşılıyor. Oturma odamıza girdiğimizde Burada yine T V ünitesi hazırlığımız ve enerji sistemi hazırlığımız da mevcut. Yine derzi, parke, derzi parkemiz ve süpürgeliklerimiz de beyaz olacak şekilde bir kombin yakalamış olduk. Buradan hemen yine oturma odamızdan antremize geçiyoruz. Antremizden devam ediyoruz. Antremizden ebeveyn yatak odamıza doğru giriyoruz. Ebeveyn yatak odamıza girdiğimizde hemen burada e, yatak başlıkların prizleri hazırlanmış durumda. Yine orada da yine prizlerimiz hazırlanmış durumda. Hemen burada bir tane böyle e, üst tarafımızı kaplayacak şekilde bir tane böyle bir sistem yaptık. Burada yine bir aydınlık olması için bir tane gergi tavan monte ettik. Yine burada aynı şekilde e, T V ünitesi ihtiyacı karşılaması, enerji ihtiyacı karşılaması ve uydu sistemimiz burada mevcut. Burada bir tane ebeveyn duşumuz mevcut. Bu ebeveyn duşumuzun kapısı karşımıza geçtiğimizde yine bir ayna görevi görmüş oluyor. Hemen kapımızı açalım. Burada yine ebeveyn duşumuzda yine E C marka musluklarımız, E C marka peteğimiz burada, E C marka musluklarımız burada mevcut. Ve yine burada bir kaydırmaz malzeme kullandık. Gider yerimiz mevcut. Burada e, duş ihtiyacını karşılayabilmesi için bir alan oluşturduk. Ebeveyn duşumuzun kapısını kapattığımızda burada bir tane yine bizi boydan ayna karşılıyor. Bu boydan ayna aynı zamanda bizim giyinme odamıza giriş kapımız oluyor. Aynı zamanda da bizim günlük ihtiyacımızı karşılayabilmemiz için boydan bir aynamız olmuş oluyor. Buradan hemen giyinme odamıza geçiyoruz. Giyinme odamıza girdiğimizde burada yine raf sistemlerimiz oldukça geniş ve kullanışlı. Ve yine aynı şekilde askılıklarımız burada yine olabildiğince kullanışlı bir şekilde dizayn edildi. Ve üst taraflarına ise valiz ve vesaire malzeme koymak için e, bu şekilde boşluklar bırakıldı. Hepsi düşünüldü, e, tartışıldı ve ondan sonra uygulamaya geçildi. Ebeveyn yatak odamızdan çıktıktan sonra holümüze geldik. Holümüzden e, banyomuza, genel banyomuza geçeceğiz. Genel banyomuza geçmeden önce biz e, çamaşır makinemizi e, buraya düşündük ve burada e, bu şekilde dizayn ettik. Hemen üst tarafına kurutma makinemizi düşündük. Kurutma makinesi olmayanlar için ise buraya böyle bir kapak yaptık. Yine aynı şekilde üst tarafına ise e, eşya koymak, malzeme koymak için bir tane böyle asansörlü bir tane e, dolap yerleştirdik. Buradan genel banyomuzun içine girelim. Genel banyomuza girdikten sonra burada bize bir tane krom E C marka havlu panomuz karşılıyor. Yine aynı şekilde burada bizi geniş çekmeceli bir e, çekmecemiz karşılıyor. Burada malzemelerimizi koyabilmemiz için oldukça geniş bir çekmecemiz var. Burada yine E C marka e, musluklarımız var. Yine burada günlük ihtiyaçlarımızı karşılayabilmesi için raf sistemlerimiz mevcut.
Ve yine e, genel banyomuzda burada enerji ihtiyacını karşılayabilmesi için prizi, prizi buraya koyduk. Burada görmüş olduğunuz lavabo tamamıyla Sultan Konağı projemize özel e, yapımdır. Bunu herhangi bir e, mağaza, mağazadan gidip alamazsınız. Bu tamamıyla Sultan Konağı projesine özel olarak tasarlanmış bir e, üründür. Hemen arka tarafıma geçtiğimde ise burada bir tane klozet karşılıyor. Yine krom basma panelimiz ve krom yine musluğumuz burada mevcut. Yine asansörlü bir e, kapağımız burada mevcut. Hemen genel banyomun duşuna girdiğimizde, duşuna girdiğimizde ise burada yine E C A marka bir musluk bizi karşılıyor. Ve yine burada yine kaydırmaz malzeme olan seramiğimiz burada var. Ve yine su giderimiz burada mevcut. Ve yine kapımız bu şekilde kapanıyor. E, bu şekilde de açılarak ürünümüz e, işlevini tamamlamış oluyor. Genel banyomuz bu şekildeydi. E, Sultan Konağı projemizi gezmeye devam ediyoruz. Sultan Konağı projemizi beraberce gezmeye çalıştık. Projemizde görmüş olduğunuz bir eksik ya da kusur var ise bizlere yorumlarda bildirmekten kaçınmayın. Altundağ İnşaat ailesi olarak biz sizler için düşünüyoruz, tartışıyoruz ve sizin için en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Projelerimiz hakkında bilgi almak için ofisimizi her zaman için bekliyoruz. Altundağ İnşaat yapmış olduğu bütün ürünlerin her zaman için arkasındadır. Herkese iyi günler diliyorum. Tekrardan ofisimize inşallah hepinizi bekliyoruz. Hoşça kalın.